Hı. Ustacığım işte o da benim ustalığım. Sen ver onun adresini, telefonunu bana. Ben onu hallettim gitti.
O kadar eminim diyorsun.
Aynen öyle.
Geldin mi canım? Ben de seni arayacaktım. Ne oldu?
Ne olsun? Biliyormuş zaten. Annen sağ olsun arayıp her şeyi söylemiş.
Benim hatam. Uyarmam gerekirdi.
Boş ver ya.
Ee ne dediler?
Ne desinler? Osman Bey tutturdu. Gelsinler istesinler diye. Bir bu eksikti ya.
Biz de geliriz canım. Ne var bunda?
Ama hani biz kendi aramızda yapacaktık. Kimseyi çağırmayacaktık. Şimdi söz isteyecekler, nişan, bilmem ne.
Bak ben seni çok seviyorum, tamam mı? İstemiyorum de hemen o anda kimseden habersiz yıldırım nikahı kıyalım. Sen ne istersen. Hem yani alt tarafı bir kahve yapacaksın ya.
Ya ben kahvesinde değilim ki.
Oradasın bence. Bilmiyorsun değil mi kahve yapmayı?
Ya ne demek bilmiyorsun? Biliyorum.
Bilmiyorsun bence.
<laughs> Ya biliyorum. Biliyorum.
Ha bak burası.
Ee, madem bu kadar iyi bir aşçı niye burada oturuyor?
Bilmem. Hadi gel. Kimse yok mu?
Efe, hadi abi gidelim.
Bir dur oğlum ya.
Oğlum yok işte kimse. Başımıza bir iş gelecek şimdi, hadi.
Ya bir gel. Ya oğlum bir dur. Ha bak kapı açıldı.
Merhaba. Merhaba. Kimse yok mu?
Efe! Efe! Efe iyi misin? Efe!
Merve, pembe boleronu alabilir miyim?
Allah senin olsun.
Ay sağ ol. Sen korkmayacak mısın orada yatmaya?
Niye korkayım?
Ya bizim bir arkadaş yatıyordu da senden önce orada. Öldü.
Hadi ya.
Hmm. kırk gün önce.
Derya iyi kızdı.
Ya canım iyi kızdı da dengesizdi biraz.
Nasıl yani?
Ya işte bu ilaç falan kullanıyordu. Böyle doktor doktor geziyordu. Çatlaktı yani biraz. Sonra bir gün yurtta olay çıkardı, attılar bunu yurttan. O da işte annemlere nasıl söyleyeceğim falan deyip içti ilaçları, intihar etti. O yatakta öldü. Ha bir de mektup bırakmış. Kimse beni yurdumdan edemez falan demiş. O yüzden o yatak boş yani. Baksana fotoğrafları var şurada. Ha bu arada senden önce Meryem diye bir kız gelmişti. Biz onu da uyardık vallahi. Yatma orada dedik ama dinlemedi. Sonra gece Derya'nın hayaleti görünmüş buna. O da sabah pılını pırtısını topladı kaçtı.
Saçmalamayın canım. Siz hala hayaletlere mi inanıyorsunuz?
Sen bilirsin kızım. Bizden söylemesi. Hadi Elçin, geç kalıyoruz.
Gerizekalılar.
Aa. Deniz.
Hı.
Deniz.
Hı.
Şu kalk.
Aa. Abi ne oldu bize? Başım acayip ağrıyor.
Bilmiyorum ki lan.
Nereye düştük oğlum biz?
Vallahi bilmiyorum ya.
Demiştim sana, içeri girmeyelim demiştim.
Oğlum. Şş, dur bakayım.
Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz benden?
Abi yanlış anladınız. Yani biz yanlışlıkla içeri girdik. Siz bizim elimizi çözün, biz gidelim. Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğiz.
Yok canım. Başka geldin?
Yok arkadaş yanlış anladı abicim. Biz Halil Usta'yı arıyoruz, Halil Bey'i arıyoruz. O yüzden rahatsız ettik.
Ne yapacaksın Halil'i?
Siz tanıyor musunuz?
Diyelim ki tanıyorum.
Ee, biz kendisinin fevkalade bir aşçı olduğunu duyduk da o yüzden.
Yok canım.
Evet evet yani kendisi öyle bir aşçıymış ki benim diyen aşçı eline su dökemezmiş.
Bıraktım ben artık o işleri.
Onu da biliyoruz Halil Bey kardeşim, onu da biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz? Kim gönderdi sizi buraya?
Haydar Usta gönderdi. Yani o söyledi.
Ya benim bir tane dükkanım var. E, diyet e, sektöründe hizmet veriyoruz. Şimdi benim bir aşçım vardı, Atakan. Fransız blok çekti gitti. Yani bizim şimdi yeni bir... Abicim biz seni buraya almaya geldik.
Haydar Usta söylemedi mi size benim bu işleri bıraktığımı?
Dedi, onu da dedi.
Daha yeter be! Ben söz verdim artık. Bu eller kepçe tutmayacak bir daha. Tutmayacak!
Seni çok seviyorum. Ama gitmem gerekiyor. Seninle yaşadığım her an bugünün gelmesinden korktum. Hep kaçmaya çalıştım. Bir gün gitmem gerekeceğini biliyordum. Keşke daha uzun kalabilseydim. Ama buraya kadarmış. Keşke sana her şeyi açıklayabilme şansım olsaydı. Beni affetmeyeceğini biliyorum. Ama yine de senden özür diliyorum. Kim bilir belki bir gün tekrar karşılaşırız. O zaman belki sana kendimi anlatabilirim. Seni çok sevdiğimi bir kere daha söylemek istedim. Artık senin için hiçbir anlamı olmadığını bilsem de. Elveda.
Yeter artık Su. Daha kaç kere okuyacaksın aynı mektubu?
Okumuyordum ki. Yırtmak için şey yaptım.
Allah kahretsin Atakan. Bana bunu nasıl yaparsın ya?
Bak neden yaptığını bilmiyorum. Ama Atakan iyi bir insan. Mutlaka bir sebebi vardır.
Bırak ya. Ne iyisi? Erkek değil mi? Bunların en iyisini asit çukuruna atmak lazım. Ya Aslı, çıkalım buradan, beni Atakanlar bastı. Ne?
Hiç. Hadi gel.
Karamanlis yolcu gemisinin baş aşçısıyım. yirmi yaşlarındayım o zamanlar. on altı yaşında Hakkari'den çıktım yola. İstanbul'a geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.